Açtın mı? Evet arkadaşlar. Bakın bu tabela biraz önce fotoğrafını ve videosunu çektiler. Her gelen, her geçen burada buranın resmini görüyor. Şu gördüğünüz cadde, bakın. Günde burada 5000 6000 araç geçiyor. Ve bu kadar aracın içerisinde Akdeniz Elektrik Dağıtım AŞ'ye ait en az 7-8 tane de araba geçiyor. Bir bakın şimdi buraya. Yanaş, yanaş oğlum. Şimdi bu tabela 8 metreye 3 metre. Ve ben kendimi ihbar ediyorum. Vatandaşlar ihbar ediyor. Şimdi içeri geçelim. Görüyorsunuz bunu biz 7 ay önce astık. Ya 7 ay önce bu asıldı. Bu hem oradaki yazı hem buradaki yazı devletin ayıbı, adaletin ayıbı, Müslümanlığın ayıbı. Buyurun gelin. O tabelayı oraya astık. Niye astık? Yaklaşık bundan 2 yıl kadar önce, 2 yıl kadar önce benim yanımda çalıştırdığım hırsız ve arsızlıktan işten çıkarttığım ve hırsızlık yaparken, arsızlık yaparken kamera kaydı olan, kolundan tutup da attığım adam. Ve bunun da kamera kaydı var. Bu adam CLK'ya gidiyor, beni şikayet ediyor. Hani bir laf vardır. Hacı hacıyı tekkede, deli deliyi dakikada bulur. Hırsızlar birbirleri buluşmuşlar. O görmüş olduğunuz CLK Akdeniz yazısının, bir defa ben burada özür dilediğim bir vatandaş var. Bunun ismini de burada anmak istiyorum. CLK Akdeniz Elektrik Dağıtım AŞ denen şuradaki CLK. Bakın. Yanaş. Göster şu CLK'yı. Bir defa bu adamlar bu ismin hırsızı. Bunun da belgesi, mahkeme kararları hepsi var. Buyurun. Bu insanlar tabii ben yanımda çalıştırıp attığım hırsızlara gidip beni şikayet ediyor ya. Benim burada çalıştığı sürede benim ne zaman iş yerinde olup olmadığımı da biliyor. Ve benim olmadığım bir zamanda buraya baskın yapıyorlar. Yaptıkları baskında hiçbir şey olmamasına rağmen hiçbir şey. Sadece 4 tane bayan, 2 tane de çocuk var. Biz telefonla müdahale edebiliyoruz. Polis çağırın, şunu yapın, bunu yapın. Ve bu insanlar hani Akdeniz Elektrik Dağıtım Şirketi çok büyük, güçlü bir kuruluş. Bu insanlar kültürlü, bilgili, 4 yıllık makine mühendislerini sahaya gönderiyorlar. Kayıp kaçağı herkes anlayamaz. Adı üzerinde bak, dikkat edin. Kayıp kaçak. Sürekli kaçtığı için onu profesyonel birisinin yakalaması gerekiyor. Bunlar 4 yıllık 4 yıllık elektrik mühendisliği üniversitesini bitirdikleri yerde bir yıl yüksek, bir yıl lisans alıyorlar. Staj görüyorlar. Onun yanında Amerika'ya gidiyorlar. 2 yılda orada yüksek lisans yapıyorlar. Sonra sahaya salıyorlar. Ve bunlar burada videosunu çektik, fotoğrafını çektik diyorlar. Nedense ben tam 6 defadır savcılık şikayetlerimde o video ve fotoğrafı ben ortaya çıkarttıramadım. Basın arıyor, elimizde fotoğraf var, video var. EPDK'ya şikayet ettim. EPDK'ya diyor elimde fotoğraf var, video var. Ve burada bize ben kaçaktan yargılanıyorum. Kaçak tutanağa tutuluyor. Diyor ki sana ispat etmek zorunda değiliz. Ne demek ya? Ne demek? EPDK'nın 26. maddesinde diyor ki sağlam bilgi ve bulgulara dayanılarak ispatı esastır. Sen benim kaçağımı bana niye söylemiyorsun? Neredeyse yaptıralım, bulalım. Hadi onu bırak. Gittik şikayetçi olduk. 4500 lira para çıkardılar. 4500 lirayı ödedik. Ne yaptılar biliyor musunuz? Geldiler burada sadece ve sadece şu sigortanın mühürünü kırdılar. Sigortayı kaldırdılar, gidiyorlar. E kardeşim ben burada kaçak kullanıyorum. Sen sadece sigortayı kaldırdın gidiyorsun. Yok mu benim hani bir elemanınız, ekibiniz, siz büyük bir kuruluşsunuz. Niçin birileri gelip de bu kaçak düzeldi mi, düzelmedi mi, yapıldı mı, yapılmadı mı? Hayır efendim, ben sadece sigortayı açar giderim. Ben bundan sorumluyum. 22 aydır ben bu şekilde kullanıyorum. O sigortayı kaldırdılar. Daha gelen giden yok. O tabela doğru değil mi? Demek ki ben kaçak kullanıyorum o zaman. Ben uyuyamıyorum. Antalya'da ne kadar elektrik kurumu varsa hepsinden raporlarımı aldım. Elektrik Mühendisleri Odası'ndan, Elektrikçiler Esnaf ve Sanatkarlar Odası'ndan hakim bilir kişisi diyor ki bu tutanak eksik ve yanlıştır. Hakim bilir kişisi kaçağı bulamadı. Raporun yanlış olduğunu söylüyor. Ama bizim maalesef EPDK'daki arkadaşlarımız makam ve mevki var. Adalet Sarayı, Müslümanlığın, insanlığın yüz karası. Adalet ne demek ya? Adaletin bir anlamını anlayın. Adil görev yapmanın bilincine varın. Ben şimdi size izah edeceğim. Bunlar neymiş? Tayyip Erdoğan'ın yakınıymış. Neymiş? Cumhurbaşkanı yakınıymış. Neymiş? Enerji Bakanımız Berat Albayrak'ın yakınıymış. Neymiş? Devlet içinde devlet olmuşlar. Devlete yakınlıklarıyla devlet içinde devlet olmuşlar. Savcı, hakim bilmem ne bunlardan çok özel ve büyük bir kuruluş, bir şey yapamıyoruz. Ya sen niçin oraya oturtuldun? Sen oraya niçin oturtuldun? Devletin çıkardığı anayasanın, mahkemelerinin TC kanunlarını uygulamak için oturmadın mı?
Benim kadar ağzın laf yapmasını bilmiyor musun? Hakkını aramayı bilmiyor musun? Eğer sen devletin adaletini, kanununu uygulamaksa, uygularken seni görevden alacaklarsa uygula da ondan sonra hakkını ara. Bak ben arıyorum. Ben hakkımı arıyorum. Sizin o devlet yakını dediğiniz devlet içinde devlet olmuş. Sizlerin yüzünden. EPDK'nın yüzünden. Savcılar ve hakimler yüzünden. Emniyet mensupları yüzünden. Bu insanlar sizlerin zayıflıklarınızdan dolayı devlet içinde devlet olmuşlar. Halbuki devlete yakın bir insan devlete zarar vermez. O Tayyip'e yakınsan, o başbakana yakınsan, o Enerji Bakanı'na yakınsan o insanlara haksız yere laf gitmesine sebep olmazsın. Biz bir dikkat ediyorsak sen iki dikkat edersin. Buyurun ben şimdi size göstereyim. İlkay Hanım. Burada karanlıkta enerjimiz, elektriğimiz kesik ya. Yaklaşık 1,5-2 milyon liralık bugünkü rakamla 1,5-2 milyon liralık bir makine parkı, şu makinalar burada yatıyor. Bu makinalar çalışırsa, dışarıda gördüyseniz kendi tabelam yok. Ben Büyükşehir Belediyesi'ne, Menderes Türel'e 1800 lira reklam vergisi veriyorum. Lütfen yazar mısınız bu dediklerimi? 1800 lira reklam vergisi veriyorum, tabela vergisi. 2 senedir veremediğim için tabelayı söktüm. 1800 lira yazın. Ondan sonra bu makineler çalışırsa, bu makinelerden çıkan ürünler, aşağıda bir mahallemiz var. Yaklaşık 20 tane haneye bu mal dağılıyor. Ve bu mal yıllık 75-80 milyar, 75-80 bin lira oradaki insanlara para ödüyoruz. Yazın. Ve buranın dükkan kirası 35 bin lira kira ödüyorum. 35 bin lira kiranın 7 bin lira yıllık %20 stopajı devletin alması gereken rakam. Ve ben o makine çalışırsa yaklaşık 150 bin lira yıllık vergim, devlete ödediğim vergi 150 bin lira vergi veriyorum. Topla onları, işçi maaşları. Burada çalışan bakın. Bakın şu an biz çoluğumla çocuğumla 3-4 kişi duruyoruz burada. Neden? Benim çalışan 5 tane elemanım işten ayrıldı. Neden ayrıldı biliyor musunuz? Ben maaşını ödeyemedim diye değil. Mevlüt abi, sen çorunun çocuğun rızkını bize veriyorsun. O makineler çalışmıyor. Bizi düşünüyorsun ama biz de seni düşünmek zorundayız. Biz aldığımız parayı hak etmiyoruz. Biz burada bir iş yapmıyoruz. Sen bize boşu boşuna maaş veriyorsun abi deyip işten ayrıldılar. Bu işten ayrılan elemanların işsizlik maaşlarını şu an devlet ödüyor. Abi yaklaşık ne kadar? Efendim? 105 kişi, 5 tane işçinin yaklaşık 2'şer bin lira maaş alıyorlardı. 12 aydaki aldıkları maaş 120 bin lira.
Toplayın bunları. Ben söylüyorum, toplayın. O devlete yakın olan insanlar var ya, devlet düşmanı bu insanlar. Bu insanlar devlet düşmanı. Ne yaptı toplama orası? İşçi sigortaları. Evet, bu insanlar buradayken işçi sigortalarını ben ödüyordum. İşçi maaşlarını ben ödüyordum. Şu an onlar işsizlik maaşı alıyor. Devletin sırtında yük. Bırak da o işsizlik maaşını gerçekten hak edenler alsın. Benim burada işçi çalıştırmaya 5 işçi değil 20 işçi çalıştıracak makine parkım var. Ve sen bunu yatırıyorsun. Toplamda ne kadar yapıyor İlkay Hanım? 440 bin lira. Bu bir yıllık. Bir yıllık bu sizin devlete yakın dediğiniz o şahsiyetlerin, hırsızların. Benim hiçbir kaçağım yok iken Antalya'da bütün elektrik kurum ve kuruluşlarından raporlarım elimde. Ne demek? Bu hırsızlık demek. Yatır Mevlüt Yakışıklı 4500 lira. Yatır Mevlüt Yakışıklı 3700 lira. Sen bu paraları benden haksız yere aldın. Şu an 2500 lira. O parayı da ben bugün yatırıyorum. O parayı da ben bugün yatırıyorum. Benim CLK'ya 1 lira. CLK tövbe. Ramazan kardeş, özür diliyorum senden. Bu ismi, bak hırsızlık, o CLK ismini bir daha ağzıma almayacaktım, özür diliyorum. Akdeniz Dağıtım AŞ denen hırsızlar bu parayı benden aldı. Bunun belgesi var. 3 tane 4 tane raporum elimde duruyor. Hakim raporu elimde duruyor. Ve bu insanlara, şimdi bu kadar insana devlet bakıyor. Devletin şurada 150 lira yüzünden 4 defa mahkemeye çıktım. Neymiş? Kamu malına zarar vermişim. 4 bir arabanın lastiğinin iş yerimin önüne koydu da gitmiş beni şikayet etmiş. Bütün polisler seferber oluyor. Bütün savcılık seferber oluyor. Bütün hakimler seferber oluyor. 150 lira yüzüne 3 defa o Adalet Sarayı'nı meşgul ettim. Parasını da ödediğim halde adama. Adama neymiş? Kamu malına zarar vermişim. Buradan Maliye Bakanı'na şikayet ediyorum. Sizin devletinizi, bizim devletimizi bu insanlar 440 bin lira bir yıllık, 2 yıldır elektriğim kesik. 880 bin lira bu adamlar devleti zarar ettirdiler. Allah rızası için vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Bunu eğer o savcılık makamında, hakim makamında, EPDK'da çalışan bir çoluğunuz çocuğunuz, bir yeğeniniz varsa bunlara bir hatırlatın. Oğlum, siz oturduğunuz yerde mevki ve makamınızın, aldığınız paranın hakkını veriyor musunuz? Vatandaşa adaleti adil bir şekilde uyguluyor musunuz? Kendi çıkardığınız kanun ve maddeleri adil bir şekilde uyguluyor musunuz? Allah rızası için bunu yayalım. Ben 9 yıldır imalatçıyım. 9 yıldır şu yukarıda yatıyorum. Varımı yoğumu imalata, devletime, milletime, çoluğuma, çocuğuma bir gelecek hazırlamaya çalıştım. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Ben bir eser bırakmaya çalışıyorum. Çoluğuma çocuğuma gelecek bırakmaya çalışıyorum. Allah rızası için bu videoyu yayalım. Ben devletin çıkardığı elektrik faturasına itiraz etmiyorum. Altındaki her ay enayi yerine konmamıza rağmen yok ulaştırma bedeli, bilmem ne bedeli, bilmem ne bedeli. Burada her ay enayi yerimize konduğumuz yerde, hiç olmazsa haklı olduğum yerde devletimden adalet istiyorum. Devletten büyük var mı ya? Adaletten büyük var mı ya?
TCK'nın maddelerinden, kanunlarından büyük var mı ya? Ben 7 yaşında çocuğu oturtsan o makama, 7 yaşında çocuğu oturtsan öyle bir dilekçe hazırlıyorum ki şunu şunu yaptı, şu maddeye giriyor. Şunu şunu yaptı, şu maddeye giriyor. 7 yaşında çocuğu otur, okuma yazma bileni, Google açması bileni oturt. Şu madde neymiş bu? Bu madde neymiş bu? Ya bunu yapacaksın ya. Adaleti uygulayacaksın. Kanunu uygulayacaksın. 5 seferde takipsizlik veriyor. Bak bunlar belgeli. Ben belgesiz konuşmuyorum. O beni şikayet eden hırsızın da kamera görüntüsü var. Hırsızlık yaparken, kolundan tutup atarken. O insanın günahı yok. Beni çeken var, çekemeyen var. Dost var, düşman var. Edebilir, ihbar edebilir. CLK niye buna alet, pardon, AKEDAŞ niye buna alet oluyor? Sen burada hırsızlık var diyorsun, görüntüyü ve bana bilgiyi vermiyorsun. Zaten böyle bir şey yok. İş yerinde olmadığım saati bil, 4 tane kadına neyi ispat etmek istiyorsan, arkasındaki hırsızlar da oh ne güzel zaten körün aradığı bir göz, Allah verdi iki göz, ihbar eden de var. Ha? Yüklen vatandaşın üstüne. Yok öyle dava. Sizlerden rica ediyorum. Bu videoyu tüm devlet kuruluşlarına, eğer EPDK kendi çıkardığı kanunun arkasında durup uygulamayıp yaptırıcı olmayacaksa Tarım Bakanlığı'na göndereceğim. Adalet Bakanlığı'na göndereceğim. Turizm Bakanlığı'na göndereceğim. Utanın be, utanın be. Bir vatandaşı ne hale getirdiniz. Yazıklar olsun size. Aldığınız paralara, oturduğunuz makamla mevkilere yazıklar olsun. 2 yıldır çoluğumla çocuğumla ailemle kötüyüm. 1,5 yıldır psikolojik tedavi görüyorum. Haplarla uyuyorum. Allah sizin bildiği gibi yapsın. Allah'a havale ediyorum. Arkadaşlar lütfen bana yardımcı olun. Allah rızası için bu kurum ve kuruluşlarda çoluğunuz, çocuğunuz, yeğeniniz, kardeşleriniz, ananız, babanız çalışıyorsa Allah rızası için oturdukları makam ve mevkilerin haklarını verip adaleti adil bir şekilde uygulasınlar. Rica ediyorum. Devletin 5237 sayılı 3. maddesinde TCK'nın kanun önünde eşitlik ilkesi var. Din, dil, ırk fark etmez. Kanun önünde herkes tarafsız yargılanır diyor. Ben bundan yargılanmak istiyorum. Ben adalet istiyorum. Ben bir vatandaşım. Lütfen rica ediyorum, Allah rızası için bana yardımcı olun. Hiç olmazsa devleti zarardan kurtaralım. Devletin üzerinden yükü alalım. Benim bunu burada makine parkımla, imalatımla Allah'ıma çok şükürler olsun bu paraları kazanmaya gücüm var. Rica ediyorum Allah rızası için. Hayırlı günler diliyorum.